Değerli S B T V izleyenleri, e, bugünkü programımızın konuğu Diyarbakır Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Sayın Cemil Değirmenci. Sayın Değirmenci ile sektörün sorunlarını dile getireceğiz. Tabii varsa talep, talepleri ve önerilerini de hep birlikte burada dinleyeceğiz. Sayın Değirmenci, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, ben sohbeti aslında sizi tanıyarak, gerçi siz yıllardır bu sektördesiniz. E, sanırım yirmi beş otuz yılı aşkın bir süredir bu mesleği icra ediyorsunuz. Öncelikle yani sizi tanımayan izleyicilerimiz olabilir. E, kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz? Kaç yıldır bu meslek içerisindesiniz? E, ve kaç yıldır oda başkanlığı görevini yürütüyorsunuz?
Evet. Ben de sizlere teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Buradan da bizi dinleyen değerli esnaflarımıza, meslektaşlarımıza sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı gönderiyorum. Ben Ahmet Cemil Değirmenci, Diyarbakır Berberler ve Kuaförler Güzellik Uzmanları Odası Başkanlığı'nı esnafımızın talebi üzerine üç dönemdir, yani on iki yıldır yapıyorum.
Evet.
E, mesleğe seksen dört yılında başladım. Kendim bayan kuaförüyüm. seksen dört yılından beri kuaförlük yapıyorum.
Evet.
doksan dört yılından beri kendi iş yerimde. Yani meslekte bu sene kırk birinci yılım olarak devam ediyorum.
Maşallah. Dile kolay kırk bir yıl.
E, tabii dile kolay. Tabii e, bu kırk bir yılı değerlendirecek olursak, bu kırk bir yıl içerisinde işte bulunduğumuz eğitim ortamları, aldığımız sektörel eğitimler, bunları esnafımıza, yeni nesil arkadaşlarımıza, genç arkadaşlarımızla paylaşmak, onları bilgilendirmekten de büyük bir keyif alıyorum.
Hı hı. Evet. E, başkanım aslında şimdiki nesil çok genç.
Evet.
Yani gençler özellikle kuaför sektöründe yer alıyor.
Evet.
Mesleği severek yapıyorlar.
Evet.
Şimdi orada onlar e, aslında size bir oda başkanı değil de bir abi olarak e, bakıyorlar.
Evet.
Bu şeyi nasıl, ilişkiyi nasıl sağladınız?
Şimdi e, sizin de dediğiniz gibi bizim e, sektörümüzde, sektörümüzün yüzde sekseni genç nesil. Yani yüzde yirmi bir bölümü benden büyükler var.
Evet.
E, değerli büyüklerimiz var. Buradan da onların ellerinden öpüyorum. Ama yüzde seksen olan genç bölüme ben her zaman diyorum. Diyorum ki arkadaşlar, beni oda başkanlığı sıfatıyla görmeyin.
Hı hı.
Oda başkanlığı sonuçta gelip geçicidir. Ben sektörde bu işe gönül veren, bu işten para kazanan, bu işten ailesini geçindiren, geçim kaynağı olan biri, işte çocuklarla gelecek hazırlanan biri olarak ben de sizin abinizim.
Tabii ki de.
Ben sevgi saygıya çok önem veren biri olduğumdan dolayı meslektaşlarımıza, gerek benden küçük benden büyük, ben saygıda hayatta kusur etmem.
Hı hı. Evet.
Benim yaklaşımım onlara bir e, abi e, niteliğindedir. O yüzden de onlar bana, ben onları kardeşim gibi gördüğüm için onlar da bana abi olarak, ben zaman zaman E, onlara da diyorum. Mesela halen beni arayan arkadaşlarım var, gençler var. İşte salonda yaşadığı problemleri birebir e, yaşadığı problemlere çözüm arıyoruz. İşte bir saç konusunda, bir renk konusunda yaşadığı problemleri arıyorlar.
Evet.
Anlatıyorum, ediyorum. Ben bu tür şeyleri aslında biraz da seviyorum. Arkadaşlarıma faydalı olmaya çalışıyorum.
Mutlaka.
Ben de diyorum ki başınızda, yani başınızda derken e, prosedür anlamında e, buradayım, bu konumdayım.
Tabii tabii.
Bir de bir büyük olarak varım bu meslekte. Ben sıkıştığınız hangi konu olursa bana ulaşın, size yardımcı olabileceğim ne varsa olur. Ben mesela oda prosedürlerinin dışında bugün benim esnaflarımdan işte e, bize ulaşanlar, ben belli bir esnafımızı mesela örnek vereyim. Öğrencisinin durumu kötüydü, gittim okulda onun öğretmeniyle ben görüştüm.
Hmm.
Esnafımız benden rica etti bir abi olarak.
Evet.
Dedi ki ya sen biraz daha öğretmenle bu şimdi hani ben belki dışarıdan çok şey yapamam. Ee, bir görüş et, ben kendisiyle görüştüm işte keza bir kaza yapan bir trafik kazası yaşayan arkadaşımıza hemen yetişiyorum, ediyorum, karşı tarafla problemlerini çözmeye çalışıyorum. Bunlar insani değerlerdir, insani duygulardır.
Aynen, kesinlikle.
Benim de yaklaşımım esnafa bu yöndedir yani. O yüzden arkadaşlar da bizi bir abi olarak görüyorlar.
Anladım. Evet, e, başkanım bir de şimdi sizin oda e, çatısı altında kaç tane kayıtlı esnaf var? E, bir de meslektaşlarınız yoğunlukla faaliyet gösterdiği ilçeler hangileri? Yani genelde hep merkezde mi yoksa diğer ilçelerde de mi faaliyetlerini sürdürüyorlar?
Şimdi bizim berber, kuaför ve güzellik uzmanları olarak yaklaşık bin yüz seksen üyemiz var. Ee, tabii bin yüz seksen üye. Biz iki bin on dörtte buraya geldiğimizde yüz seksen üyemiz vardı.
Evet.
Bu şu an bin yüz seksen. Ee, bize göre resmiyette esnafımızın da anlayacağı dilden konuşayım.
Hı hı.
Bize göre kayıt dışı odaya kayıtlı olmayan esnaftır.
Olmayan. Aynen.
Ama devlet kurumlarına göre vergisi olmayan esnaftır kayıt dışı.
Çok doğru.
Ee, bu bağlamda bize odamıza kayıtlı olmayan e, herhalde bir bin tane daha esnafımız vardır yani.
Yani genel anlamda yaklaşık iki binin üzerinde
Öyle düşünüyoruz genel anlamda. Yani e, odaya kayıtlarını yaptıran esnaf, yani yaptırırlarsa e, biz iki bin iki bin beş yüzü buluruz diye düşünüyorum, evet.
bulur. Anladım.
Evet.
Evet.
Bunun da e, üçe böldüğümüzde ortalama her birinin dört yüz dört yüz elli berber, dört yüz elli kuaför, işte üç yüz güzellik merkezi olarak.
Bunlar yoğunlukta merkez ilçeler mi, diğer ilçeler?
Yoğunlukta Yenişehir ve Kayapınar. Yenişehir ve Kayapınar bölgesinde. E, Kayapınar bölgesi biliyorsunuz yeni e, yerleşim birimi.
Hı hı.
E, o yüzden işte e, Yenişehir'den, Sur'dan bu tarafa büyük bir göç var.
Aynen.
Arkadaşlar kendilerini ilerletme açısından, mesleklerini daha iyi yapma açısından bu bölgelere de geldiklerinden dolayı sayı bu bölgede daha fazla olmuş oluyor.
Anladım.
Evet.
Evet başkanım, dilerseniz biraz da şeye gelelim, sorunlara gelelim. Şimdi ekonomik ve mali sorunlar Bütün esnafları olduğu gibi sizin sektördeki esnafları da etkiliyordur.
Evet. Evet.
Şimdi artan maliyetler, bunun içinde kira, elektrik, su, malzeme fiyatları. İşte e, bu anlamda e, sizin sektörü ya da meslektaşınızı nasıl etkiliyor bu sorunlar?
Şimdi bizim esnaflarımızın yüzde sekseni kiracı.
Evet.
Sektördeki güzellik merkezi, berber, kuaför yüzde sekseni kiracı. Kiracı olma münasebetiyle şimdi Diyarbakır'daki kira oranları yüksek.
Hı hı.
Kira oranlarından dolayı esnafımızın en büyük kalem, en büyük ödeme ödemesi kira. Kiradan dolayı esnafımız çok zor durumda. Özellikle bu son dönemlerde işte beş bin T L kirası olan bir anda yirmi beş bin T L'ye çıktı. yirmi beş bin T L olan yüz yirmi beş bine çıktı.
Oo.
Esnaf bu kalemlerde daha çok zorlanıyor. Ama şöyle bir gerçek de vardı, bu yıllardır böyle. Bizim kullandığımız ürünlerimiz, esnafa tükettiğimiz işte ürünlerimizin, müşteriye tükettiğimiz ürünlerin hepsi e, her ay farklı fiyatlarla satılıyor.
Evet.
Bunları hiçbir zaman bir ürünü iki kez aynı fiyattan alamıyorsunuz.
Aynı fiyatı olanlar.
Defalarca, defalarca e, farklı fiyatlarla esnafı bunları zora düşürüyor tabii haliyle.
Evet. Yani en büyük maliyetler peki hangileri? Hangi kalemler?
En büyük maliyetler e, kendi, şimdi kira olayı da e, elektrik çok fazla.
Yani sadece kira mı?
Bugün bir S S K primi, Bağkur primi çok fazla. Yani devlete olan ödemelerimiz çok fazla.
Anladım.
Yani esnaf kendi içerisinde kendi tasarrufa giderek kendi önlemlerini alabilir ama e, devlete yapacağı ödemelerde önünü alamıyor e, esnafımız. E, her şekilde o elektriği, o kira, o suyu, işte ne bileyim vergisini ödemek zorunda. Şimdi bu son dönemlerde e, Sayın Maliye Bakanı'nın da e, sürekli açıkladığı işte bu e, vergi kaçırmayla ilgili e, açıklamaları var.
Kayıt dışılık, evet, vergi.
Kayıt dışı ile ilgili açıklamaları var.
Hı hı.
Bu bağlamda da e, ben, biz kendi sektörümüz olarak bu olaydan büyük bir üzüntü duyuyoruz. Çünkü hani devlet evet e, kayıt dışı ile ilgili e, açıklamalar yapabilir ama e, sektör belirterek berber, kuaför işte vergi çalıyor, vergi hırsızlığı yapıyor deyip bizleri e, hırsızlıkla suçlaması, bizleri zan altında bırakmasını e, kesinlikle kabul etmiyoruz ve üz- bu durumdan üzüntü duyuyoruz. Ben de kendilerine soruyorum o zaman.
Hı hı.
Bu sektöre kendileri göreve geldiklerinden beri bu sektöre artı anlamında ne yaptılar? Yani esnaf kendi dükkanında çalışırken aa bugün böyle bir haber aldık ne güzel dediği hangi bir kalem ürün var?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Yani bunun, hem bunlar olmadığı takdirde bir de üstüne üstelik sizi hırsızlıkla, vergi kaçırmakla. O zaman ben de kendilerine diyorum şartları eşitlesinler kardeşim. Bütün esnafın şartlarını eşitlesinler. Bugün bir mesafe sorunumuz var.
Yan yana yan yana berber, yan yana yan yana kuaför.
Aynen, aynen.
Bir plazada on beş tane güzellik merkezi.
Güzellik merkezi.
İzin vermeyin bunu o zaman. O zaman bizim aldığımız ürünlerin fiyatlarını sabitleyin. Yani bizi hırsızlıkla suçlamanız en basit olanı. Bu bu şekilde olmaz yani.
Aynen öyle. Anladım başkanım. Peki bu maliyet artışına rağmen fiyat, e, hizmet fiyatlarını artırmakta zorlanıyor musunuz?
Şimdi esnafımız şuna inanın.
Yani ya da fiyat tarifeleri belirlenirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet. Şimdi şöyle diyelim Sait Bey. Şimdi bugün tarife çıkaracak olursak bugünkü elektrik kilovatı, işte suyun tonu falan, şampuanın litresi, saç boyasının adeti, bunları baz alarak ortalama bugün uygulanabilir bir saç listesi çıkarabiliyoruz.
Evet.
Fiyat listesi çıkarabiliyoruz.
Çok iyi, evet.
iki bin on dörtte, bu daha önceki yıllarda da hep bu şekilde oldu. Yani biz durup dururken odada hadi saç kesimini bu kadar yapalım, hadi boyayı bu kadar yapalım olmuyor. Bu bir araştırma sonucunda belirleniyor.
Olmuyor tabii ki de.
Şimdi iki bin yirmi dörtte biz çıkardık, iki bin yirmi beşte çıkarmadık. Çıkarmamamızın sebebi biz bugün itibariyle çıkardığımız bu fiyat listesini, belirlediğimiz fiyat listesini esnaf bir yıl uygulamak zorunda.
Yani siz iki ayda bir fiyat çıkaramıyorsunuz, tarife çıkaramıyorsunuz.
İki ayda bir tarife çıkaramazsınız.
Yıllık tarifeyle çıkarıyor.
Bu prosedüre aykırı.
Evet.
Bir esnaf o bir yıl o tarifeyle nasıl dükkanını devam ettirir, salonu nasıl devam ettirir? Çünkü zaten aldığımız ürünü bir yıl içinde on farklı fiyata alıyoruz. Ben azından ben kendimden örnek vereyim.
Aynen, tabii ki de.
Ben kendi salonumda çalışan bir adamım. Ben odanın çıkardığı tarifeyi iki bin yirmi dörtte çıkardığı tarifeyi makbuzunu ödeyerek kendi tarifemi aldım. Dükkanıma götürdüm. Bıraktım, prosedür gereği dükkanımda bulundurdum. Ama o fiyatı uygulamıyorum.
Uygulamıyor.
Ben bak, bakın benim çıkardığım fiyatı ben uygulayamıyorum.
Oo.
Çıkardığım takdirde uygulayamıyoruz.
Uygulayamıyorsunuz. Aynen.
Şimdi işte saç boyası, işte o dönem altı yüz lira. Biz bu altı yüz T L'yi, altı yüz T L'yi bir anda iki bin T L yapamayız. Prosedür gereği altı yüz en fazla sekiz yüz yapabilirsin, sekiz yüz elli yapabilirsin.
Aynen.
Ama şimdi ben salonda bin iki yüz lira yapıyorum mesela. Nasıl olacak bu iş?
O, o, o zaman kendi tarifeniz kendiniz uyguluyorsunuz bu bir sene içerisinde.
Bir sene içinde esnaf zora düşmüş oluyor.
Zora düşmüş olur.
Uygulamadığı zaman suçlu duruma düşüyor. Biz burada tarifeyi çıkarmayarak aslında esnafa, esnaf farkında değil ama esnafı o yükten kurtarmaya çalışıyoruz.
Yani bir nevi iyilik yapıyorsunuz.
Yani şimdi müşteri şikayet edecek onu. Diyecek ki bu adam uygulan, benden bu fiyatı aldı. Tarifede bu kadar, benden bunu aldı. Ama esnaf kendisi, ben esnafın kendisine de diyorum. Sizin uygulayacağınız fiyatı salonumuzda bir yere asın.
Aynen.
Müşteri geldiğinde de en azından o fiyatı görsün.
Yok.
Kasaya geldiğinde sürpriz bir rakamla karşılaşmasın. Müşteri, burada iş müşteriye düşüyor. Müşteri gideceği salonun fiyatını bilmeli. Bildiği zaman hiçbir problem yok.
Biz bunu oturtmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Bu genelde kadın kuaförlerine ve güzellik uzmanlarından mı oluyor yoksa bütün berberlerde de mi?
Bütün hepsinde oluyor. Berberlerde de oluyor, kuaförlerde de oluyor.
Ayırt etmeksizin.
Şimdi e, şöyle bir fark var. İşte bir yerde saç kesimi e, üç yüz lira, bir yerde sekiz yüz lira.
Evet.
Müşteri bunun neden böyle olduğunu bilmek zorunda. sekiz yüz lira yapan adam yüz elli bin lira kira veriyor.
Hı.
Senede on tane eğitime gidiyor. İşte yanındaki adamlar asgari ücretle çalışan adam yok.
Aynen öyle. Yani durumlar gerçekten çok.
Yani tüketici açısından, esnaf, e, müşteri açısından baktığımızda aslında bunlar nahoş durumlar ama günümüz şartlarında da bunu bir sisteme oturtmak mümkün değil.
Anladım.
Ben şahsen gideceğim, yemek yiyeceğim yerin, işte oturacağım e, kafenin neyse fiyatını bilerek gidip oturuyorum. Yani rastgele gittiğim zaman sürpriz bir rakamla karşılaşmak istemiyorum açıkçası.
Anladım. Anladım.
Bu hep böyleydi zaten. Böyle de olmalı.
Anladım başkanım.
Biz tabii bunları yaparken de hep esnafı düşünerek değil, oradan hizmet alan müşteri de düşünmek zorundayız.
Müşteri de tabii vatandaşı da
Tabii o müşteri olmazsa biz bir şey değiliz ki. O müşteriyi de incitmeden, vallahi inanın ben kendim en azından iş yerinde müşteri işlemi bitirdikten sonra kasaya giderken utanıyorum ya. Müşteriden para istemeye utanıyorum ya. Yani sistemin bizi düşürdüğü, hayır sistemin bizi düşürdüğü duruma bak ve hırsızlıkla suçlanıyorsunuz.
e, mahcubiyet oluyor. Suçlanıyorsun. Evet.
Bu kabul edilecek bir şey değil yani.
Ben şunu da sormak istiyorum. Ee, az önce pro, e, programımızın başında, sohbetimizin başında işte gençler bu mesleğe akın akın geliyor. Ee, gerçekten öyle bir durum var mı? Yani eleman bulma sorunu yaşıyor musunuz? Yaşamıyor musunuz?
Şimdi sektörel anlamda, sektörel anlamda özellikle kuaför, berber ve güzellik merkezlerinde e, sosyal medyaların etkisiyle, sosyal medyadaki paylaşımlardan dolayı sektör dışındaki kişilerin, şahısların bu sektörde iyi para dönüyor, iyi bir getirisi var imajı oluştu aslında. Bu vesileyle salonlar çoğaldı. Salonlar çoğalırken de e, kalite düşüyor haliyle.
Kalite mi düştü?
Biz bunu e, zaman zaman hep e, buradan hizmet alan müşterilere diyoruz. Diyoruz ki gideceğiniz yeri seçin.
Evet.
Yani bir bilgi birikimi nedir, bilgisi nedir? Bu sektörde kaç yıldır vardır? Hani özellikle güzellik sektöründe ve kuaförde bu çok fazla.
Hı hı.
E, sektör çoğalınca, sa-, e, salon sayısı çoğalınca eleman sayısı da haliyle azalıyor.
Azalıyor, aynen.
Eleman bulmakta bugün e, gün, her gün bana gün içinde on tane telefon geliyorsa dokuz tanesi eleman arıyor. E düşünün, ben kendi salonumda bile e, eleman bulamıyorum.
Aynen.
Yeri geliyor çay ben dağıtıyorum. Yeri geliyor yeri ben süpürüyorum.
Yani kalifiye eleman dışında şey of.
Kalifiye eleman dışında çal-, şimdi çıra-, çırak da bulamıyoruz.
Ha, çırak.
Şimdi sektörel anlamda işte çıraklar, çıraklık eğitim merkezine öğrenci kayıt yaptırıyorsun.
Aynen.
E, çıraklık eğitim merkezi, milli eğitim çırağa bir ücret ödüyordu. Aylık bir para ödüyordu. Maalesef o aylık ücreti de kestiler.
Şimdi sadece üretimde çalışan çıraklara ödeme yapılıyor. Bizim sektörde çalışanlara ödeme yapılmıyor.
Ha.
Bunu araştırdığımızda, üstüne gittiğimizde işte zamanında e, yirmi metrekarelik bir e, salonda e, yirmi tane çırak gösterilmiş. Ya kardeşim yirmi tane çırak gösterilmişse sen gidip o salonla ilgili gerekli hukuki işlemi başlatacaksın.
Oo. Tabii ki, tabii ki de.
Sen bu e, projeyi, bu sistemi iptal etmekle yani bizi niye mağdur ediyorsun?
Hmm.
Şimdi hani devlet bize hırsız diyor ya. Önce bunu bir çözsün.
Aynen. Önce onu çöz.
Önce bunu bir çözsün bakalım. Şimdi o çırağı haliyle biz vermek zorunda kalıyoruz. Bulursak o da. Bulmazsak çırak gelmiyor. Çırağın ailesi götürüyor onu demirciye bırakıyor. Mobilyacıya bırakıyor. Bize getirmiyor artık. En büyük problemlerimizden biri de bu.
Hmm. Anladım başkan. Başkanım bir de berberler, kuaförler en çok merak ettiği şeylerin başında da hafta tatili.
Evet.
Yani bir dönem salıydı, özellikle erkek berberler için diyorum.
Evet.
Ee, sonra pazara döndü. Ne durumda? Bir muallakta mı yoksa oturdu mu sistem?
Şimdi e, yok. Sistem şöyle. E, Türkiye geneli Ticaret Bakanlığı'nın e, ve İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı genelge ile Türkiye geneli berber, kuaför ve güzellik salonlarının pazar günü kapanmasına karar verildi.
Evet.
Kapanmasına karar verildi.
Ne zamandan beri bu böyle?
E, epey bir süre önce. Tabii bu karar sonradan değişti. Sadece berberlere yönelik uygulanmaya başladı. Kuaför ve güzellik salonları bu işten muaf tutuldu.
Anladım.
Şu anda evet, evet.
Her gün açık olabilir. İstediği zaman kapatabilir.
E, şu anda berberlerin bakanlık kararıyla pazar günü kapanması zorunludur.
Şu an pazar.
Şu an pazar sadece berberlerin.
Evet.
O da nasıl gelişti bu olay? Yıllardır sizler de belki biliyorsunuz. Türkiye geneli erkek berberlerinin pazar günü kapatma talepleri vardı. Gerek federasyonlara, gerek CİMER'e yazarak, gerek odalara müracaat ederek kapanma talepleri vardı.
Aynen.
Şimdi bakanlık da bu talebi göz önüne alarak e, odalarla birlikte, odalardan e, e, fikir alarak, e, istişare ederek, tabii odalardan istişare e, etmesi de bizim odalar açısından kötü bir durumdu. Biz de esnafımızla istişare ettik. Türkiye geneli işte her il kendi oda esnafıyla istişare etti. Biz kendi esnafımızla dört kez istişare ettik. Karar pazar çıktı. Çıkan kararı da biz bakanlığa bildirdik. Bu saatten sonra esnafımız zaten şu an onun bilincinde. Bunun kontrolü, denetlemesi, kim açıyor, kim kapatıyor.
Hı hı hı.
Burada odanın hiçbir yaptırımı da yok, yetkisi de yok. İlgili bakanlık, Ticaret İl Müdürlüğü ve belediyelerin kontrolünde bu iş devam ediyor. Tabii bu iş devam ederken de kapatmak istemeyen arkadaşlarımızın da mağduriyetleri var. Bunlar da bize ulaştı. Ama işte adam diyor ki benim kiram yüksek, ben pazar günleri çalışmak zorundayım.
Ne gibi? Ha.
Mağduriyetler de var. Yine her zaman olduğu gibi, benim her zaman her platformda dile getirdiğim gibi bir uygulama yapılacaksa bunun dosyasının iyi doldurulması lazım.
Mutlaka tabii ki.
Hurra hemen bir karar veriliyor, dibi boş. Şimdi burada mağduriyetler oluştu. Esnaf arkadaşlarımız zor duruma düştü.
Aynen.
E bir tane, ama büyük bir bölümü kapatıyor zaten.
Kapatıyor.
Bu konudan memnun. Onların da şikayeti açanlarla ilgili. Hani biz kapatıyoruz, onlar niye açıyorlar?
Ondan niye açılıyor?
Ha ben de bu durumda bizi arayan arkadaşlarımıza CİMER'e, E, ilgili kurumlara yazın. Yani odanın bu konuda inisiyatifi yok.
İnisiyatifi yok. Anladım.
Kesin ve net.
Anladım. Başkanım peki e, sizin sektörde, yani kuaför, berber ve güzellik uzmanları sektöründe esnafın en çok şikayet ettiği sorunlar nelerdir? Ana başlıklar halinde sıralayabilir miyiz? Yani bunun içinde işte kira mı, ruhsat mı, denetim mi, iş yeri açma koşulları gibi.
Şimdi iş yeri açma koşulları aslında e, e, yani basit diyelim. Yani zor değil. İşi bilen bir insan için zor değil.
Aynen.
İşi bilmeyen bir insan için zor. İşi bilmeyen adam diploma almak zorunda. Diplomayı almadan ruhsatı alamıyor.
Kesinlikle.
İşte açtığı yerde mesela zaman zaman karşılaşıyoruz. Salon sahibi açmış salonunu ama vergi dairesine gitmesini, bir muhasebecinin olmasını, işte bir ruhsatın olmasını bilmeyenler var yani.
Bilmeyenler var, evet.
Yani bu onlar için zor. Normalde işi bilen biri, sektörün emekçisi biri, yani bu işi donanımlı biri, bilgisiyle, bürokrasisiyle bilen biri için zor değil. Zorluğu şöyle, ödemelerde zorlanıyor. Çünkü pasta bölünüyor haliyle. Yani ben şimdi ne kadar iyi kuaför olursam olayım, çevremde yirmi tane kuaför varsa bana günde on müşteri girecekse üçe düşüyor yani.
Hiç
İstesek de istemesek de. Bugün kendimiz bile akşam bir misafirimiz olduğunda bir yemeğe gideceksek her gün bir yere gitmiyoruz. İstediğimiz yere bir gün oraya, bir gün oraya, bir gün oraya. Yani artık bizim koltukta oturan müşteri bizim müşterimizdir. Müşteri bizim koltuktan kalktıktan sonra bizim müşterimiz değil.
değildir, aynen.
Değildir yani. Esnaf bu konuda şikayetçi. Esnafla hep istişaremizde esnaf aylık giderini günlük geliriyle karşılamıyor. Karşılamıyor. Bu hırsız denilen esnaf karşılayamıyor bunları. Ya düşünün ya kendi kendi gelirimizle, yani bunu size antiparantez söyleyeyim.
Tırnak içinde.
Kendi e, kazancımızla kendimize bir ayakkabı, bir gömlek aldığımızda seviniyoruz ya. Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Yani biz bu hizmeti bu, bu ülkeye yıllardır ben en azından vergimi veriyorum, bürokraside ödemelerine yapıyorum, ediyorum. Her şeyin üstesinden gelmeye çalışıyorum. Bunun karşılığı bu mu yani?
Evet, yani kazanamıyor sektör.
Kazanamıyorsunuz.
Evet.
Kazanamıyorsunuz.
Anladım. Peki bu anlamda önerileriniz, talepleriniz neler olabilir? Yani bu sorunların ışığında.
Bu sorunların dışında şimdi esnafın bir sefer e, kesinlikle ve kesinlikle devlet yetkilileri bu Bağkur ve S S K primlerini kesinlikle düşürmeli. Yani bu e, hani mesela e, bir iş yerinde üç tane beş tane sigortalı olduğunu düşünün. Yani bu adam nasıl yapacak bu işi?
Aynen.
Bu konuda özellikle esnafın e, şikayeti var. Denetlemeler. Denetlemeler e, mesela geçen gün e, arkadaşlar bize söylediler. E, salona gidiyor denetlemeci, sabahtan akşama kadar o salonda oturuyor.
Kim denetliyor ve bu denetlemeler
Ya e, vergi dairesi maliye gidiyor, kişinin salonunda oturuyor sabahtan akşama kadar. Ya böyle bir uygulama olabilir mi?
gerekçe?
İşte e, gelir giderine bakacağım.
Hmm.
Ya böyle bir uygulama olabilir mi? Biz hangi çağdayız?
Hangi çağdayız? Ya şimdi ben sizi eleştire yani e, sizi eleştirmem için önce bir kendimi yoklamam lazım.
Aynen.
Ben ne yapıyorum?
Kesinlikle çok doğru.
Devlet şimdi bizim yıllardır göreve geldiğimizden beri esnafın, özellikle benim sektörümle ilgili genelini ilgilendiren on tane madde var. Federasyon da bunu biliyor. Yıllarca mücadelesi veriliyor. Ya benim bulunduğum dönem içinde sekiz tane Ticaret Bakanı değişti. Ya bu on tane madde dokuza düşmedi.
Oo.
Ya bir gelen bir, bir tanesini yapar ya.
Sorun halen aynı. Sorun aynı.
Sorunlar aynı denetlemelerle, işte sigorta müfettişlerini göndererek, maliyeyi göndererek esnafı bunalıma sokmanın bir anlamı yok ki.
Aynen.
Esnaf iyi bir hizmet sunabilmesi için, e, salonunu iyi bir şekilde idare edebilmesi için kafasının rahat olması lazım.
Kesinlikle.
Sonuçta biz mal alıp satmıyoruz. Biz orada bir sanat icra ediyoruz. Ben bir saç yaparken aklımda biraz sonra ödeyeceğim S S K'nın, verginin, muhasebecinin parası olmamalı yani. Ben bunları düşünerek o saçı nasıl yapacağım ya?
Aynen öyle.
Devlet bu konuda bize yardımcı olmalı. Ama her alanda işte çıkardılar, yok müzik yasası. Salonlarda müzik dinlenirse e, bir para mesama para ödenecek.
Var öyle.
Yok işte iş güvenliği. Yok bilmem ne. Her defasında esnafa bir şey çık- çıkıyor. Yok kardeşim tamam çıkarıyorsunuz da. Siz bir de bir şartlarımızı iyileştirin. Bize gerekeni yapın. Biz de size yapalım.
Ya aynen öyledir yani bu işler böyledir ya.
Nasıl olacak şimdi?
Çok büyük sıkıntılar.
Yani olmayan bir parayı nasıl yapalım? Yani esnafa habire kredi verin, habire kredi verin. Ya kredi işte, krediye bulaşan esnaf kurtulamıyor bir türlü. on kişi müracaat ediyor.
Sizin sektörde de var değil mi başkanım?
Efendim?
Sizin sektörde de krediye bulaşanlar var.
Ya tabii ki esnaf kredi kooperatiflerimiz esnaf için var. Ama bu, bu işlerin çözümü kredili değil ki.
Kredili olmaz.
Krediyle sadece günü kurtarırsınız. Esnafa kredi ver, kredi ver, kredi ver. Yani kredili nereye kadar?
Anladım başkanım.
Zaman zaman esnaf kredisini de ödeyemeyecek duruma geliyor yani. Esnaf sadece belki bir, bir iki aylık rahatlıyor. Ondan sonra şimdi salona giriş çıkış müşterinin olmadığı zaman sen krediyle çözemezsin ki bu işi.
Bir de onu ödeyemezsin. Kredi de ödeyemezsin.
Ödeyemezsin yani.
Yani sorunlar gerçekten büyük.
Bugün esnafımızın birçoğu, sektörümüzün birçoğu dükkanını da bırak. Evde de kiracı. Hem ev kira hem dükkan kira.
O, o çift, çifte sorunlu o zaman, evet.
Yani şimdi bir de ailede eğer aile reisi tek çalışıyorsa bitmiş o iş yani. O adam psikolojisi bozulmuş ya.
Anladım.
Pandemide bunu gördük yani.
Evet.
Dükkanlar kapandığı zaman esnafımızın ne kadar perişan olduğunu gördük yani.
O, o,
Ama pandemide, depremde, her problemde en çok zarar gören esnaf. Ama devletin de en çok üstüne gittiği esnaf.
aynen öyle. Esnaf.
Bu işte bir, bir terslik var yani.
Anladım başkanım. Trajikomik var aynı. Son olarak esnaflarınıza söylemek istedikleriniz var mı?
Şimdi şeyle ilgili e, e, bana ba- bazı konularda e, biraz şöyle diyeyim size, Diyarbakır'a, Diyarbakır'a il dışından, evet biz onu arada, evet.
Evet, ben aslında ona soracaktım. İl dışına gelen ücretli organizasyonlara çok fazla.
Şimdi Diyarbakır'da bizim sektörümüz, bizim sektörümüz yüzde sekseni dediğimiz gibi genç arkadaşlarımız. Bu genç arkadaşlarımızı bir rant kapısı öğrenen olarak görenlere ben savaş açmışım. Ben oda olarak hiçbir eğitimi, organizasyonu ücretli vermem.
Aynen.
Yani ücretli olmamalı.
Olmamalı tabii ki de.
Olmamalı. İl dışından gelen bugün her gün bizi yüzlerce eğitmen arıyor. İşte geleyim falan eğitimi vereyim bu kadar. Onu vereyim bu kadar. Ya şimdi bizim esnafımız yani böyle e, bir rant kapısı olarak görmelerini ben kabul etmiyorum. İşte falan eğitim bu kadar. İşte yarışma yapıyorlar. Bizim esnafımıza, özellikle erkek berberi esnaflarımıza, gençlerimize horoz dövüşü yaptırarak, onları birbirine kırdırarak e, yarışmalar yapıp bu adamlardan paralar alıyorlar.
Oo.
Bu adam işte e, ne olduğu belli olmayan bir jüriyle adamı birinci ilan ediyorlar. Yok arkadaşım, Diyarbakır'da birinci diye bir şey kabul etmiyorum.
Tabii birinciden de, birinciden de para alıyorlar. Kim en yüksek parayı veren?
Ya ta, tabii para alıyorlar. Kim eksik, en yüksek parayı verirse, şimdi bir de şey başlamış bizde.
Aynen.
Diyarbakır'ın en iyi kuaför salonu, en iyi güzellik merkezi.
Evet.
Hayır kardeşim, en iyi diye bir şey yok.
Şamp, şampiyonu, ödüllüsü gibi.
Evet, benim gözümde, benim gözümde hepsi birbirinden değerlidir. Birini birinden farklı göremezsiniz.
Tabii ki de.
Göremezsiniz. Ama maalesef ki biz bunu arkadaşlarımıza da anlatıyoruz. Arkadaşlarımız sektöre yeni girdikleri için sistemin böyle olduğunu düşünüyorlar. Bu kişilere para ödeyerek birincilik ödülü alıyorlar.
Yanlış ama.
Para ödeyerek plaket alıyorlar. İşte bölgenin en, en iyisi, bilmem doğunun en iyisi.
En iyisi evet.
Bu tür şeylere ben kabul etmiyorum. Diyarbakır'da ben bu görevde olduğum süre içerisinde de Diyarbakır'da imkanlarımızın el verdiği ölçüde esnafımız da bana destek verirse ben bu işleri Diyarbakır'da yaptırmayacağım.
Kabul etmiyorum.
Olanlara da karşı çıkacağım.
Karşı çıkacak.
Kesinlikle.
Anladım.
Böyle bir şey olmaz yani.
Anladım. Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
Değerlendirmelerinizden dolayı, sohbetinizden dolayı.
Sağ olun.